Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 17. yüzyıl ıslahatlarının genel özelliklerinden, 17. yüzyıl ıslahatçılarından neler yaptıklarından bahsedeceğiz. Bu ıslahatlar neden yapılıyor onlardan bahsedelim. Islahat Osmanlı Devleti'nde bazı kurum bazlı yeniliklerdir. Osmanlı padişahları ve devlet adamları bozulan devlet düzenini ve ekonomisini eski haline getirebilmek için bazı ıslahatlar yapacaklardır. Ancak ne yazık ki bu yapılan ıslahatlar kişilerle sınırlı kalıyor, devlet politikası haline gelmiyor. Burada ıslahatların yapılma amacı devlete eski gücünü kazandırmak, o muhteşem dönemlere geri dönmek. Devlet artık eskisi gibi fetih yapamıyor. Ordusu her ne kadar hala namağlup olarak devam etse de maalesef gittiği yerleri çok uzun sürede fethetmeye başlıyor. Yani Osmanlı Devleti eskiden bir yılda fethettiği yeri artık 10 yılda, 20 yılda zor fethediyor. İsyanlar ortaya çıkıyor. Bu isyanların neden ortaya çıktığı ve bunları bastırma gibi amacı var Osmanlı padişahı devlet adamlarının. Son olarak merkezi otoriteyi sağlamak istiyorlar. Peki bu ıslahatçılar kimler? 1. Ahmet, Kuyucu Murat Paşa, Genç Osman, Koçibey, Katipçelebi, 4. Murat, Tarhuncu Ahmet Paşa, Köprülü Mehmet Paşa. 1. Ahmet'ten başlayalım. Osmanlı Devleti'nde bir kişinin padişah olabilmesi için başlangıçta Osman Bey'den itibaren eski Türk geleneğinden gelen ülke hanedanın ortak malıdır. Yani padişah öldükten sonra çocukları olur, erkek kardeşleri olur, erkek yeğenleri olur, amca olur, amca çocukları olur. Yani erkek tarafından herhangi biri tahta geçebiliyordu. 1. Murat'la birlikte artık bu değişti. 1. Murat dedi ki ülke padişah ve çocuklarınındır. Böylece ülke yönetimi sadece padişah ve çocuklarına kaldı. Ancak taht kavgaları sürmeye devam etti. Fatih Sultan Mehmet'e geldiğimizde Fatih Sultan Mehmet kardeş katli yasasını getirerek başa geçen kişinin devletin bekası için diğer kardeşlerini öldürebileceği kanunu çıkarttı. Ancak taht kavgaları tabii ki yine devam etti ve çok fazla kardeşin öldürülmesi, katledilmesi neticesinde 1. Ahmet dönemine geliyoruz. Bir sistem geliyor 1. Ahmet'le birlikte. Ekber ve Erşed sistemi. Yani padişahtan sonra yerine geçecek olan kişi kim olacak? Ekber, en büyük ve aklı başında olanın, Osmanlı hanedanı içerisinde yaşı en fazla olan kişi artık Osmanlı padişahı oluyor. Böylece taht kavgaları sona eriyor. Ancak bu tabii ki bazı olumsuzluklar da beraberinde getirecek. Diğer şehzadelerin saraya kapatılması, kafes usulünün gelmesi, artık sancağa gidememeleri, böylece devlet tecrübeleri kazanamamaları gibi bazı olumsuz nedenleri de ortaya çıkaracak. Kuyucu Murat Paşa baskı ve şiddet yoluyla isyanları bastırmaya çalışmış, başarılı da olmuş ancak sorunun nedenine gitmeden sadece sorunu ortadan kaldırmak sorunun tekrarlanmasına engel olmayacak. Diğer bir isim Gençosman. Osmanlı Devleti'nin önemli padişahlarından bir tanesi. Kendisi ıslahatçı bir padişah. Başkentin yerini değiştirmeye çalışan, Şeyhülislam'ın yetkilerini kısıtlamaya çalışan, devlet işlerine karışmasını engelliyor. Saray dışı evlilik yapan bir padişah. Yeniçerilerin de yetersiz olduğu ve olumsuz hareketleri olduğunu görüyor. Bu yüzden Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istiyor. Ancak Yeniçeriler bunu öğrenince Genç Osman'ı Yedikule zindanlarında şehit ediyorlar. Diğer iki isim Koçibey ve Katipçelebi. Bunlar da çok önemli iki devlet adamıdır. Padişahlar devletin bozulan kurumlarının nedenlerini devlet adamlarına soruyorlar. Bu devlet adamları da yazmış oldukları risale veya laiha yani raporlarıyla devletin bozulma nedenlerini açık bir şekilde söylüyorlar. Eski düzene yani kanuni kadime dönülürse bu sorunların ortadan kalkacağı söyleniyor. Diğer önemli isim 4. Murat. Çok önemli bir padişahtır. Kendisi sert mizaçlı bir padişah. Gece sokağa çıkmayı yasaklıyor. İçki ve tütünü de yasaklayan bir padişah. Tarhuncuahmetpaşa döneminde ilk defa Osmanlı Devleti bir denk bütçe hazırlıyor. Köprülümehmetpaşa da şartlar öne sürerek başa geçen ilk sadrazam. Yani şunu söylüyor: ben başa geçtikten sonra bana karışmayacaksınız. Yapmış olduğum atamalara saray karışmayacak. Bunlar önemli ıslahatçılar ama dediğimiz gibi bu ıslahatçıların hiçbiri devlet politikası haline getirilmediği için süreklilik arz etmiyor. Devlet adamı öldükten sonra veya padişah öldükten sonra ıslahat da sona ermiş oluyor. Bir soruyla pekiştirelim. Aşağıdakilerden hangisi 17. yüzyıl ıslahatçılarından değildir? 4. Murat, 1. Ahmet, Gençosman, Tarhuncuahmetpaşa, Mustafa Reşit Paşa. Seçeneklere baktığımızda Mustafa Reşit Paşa'nın Tanzimat devlet adamlarından olduğunu biliyoruz. Bu yüzden 1600 yıllarında değil, daha çok 1800'lü yıllarda yaşadığını biliyoruz. Bu yüzden cevabımız E seçeneği. Videomuz bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.